şansın olsun. Yazırım. Bu günden itibaren bu günden itibaren bu sarayın veziri bu sarayın veziri hem tersek hem çosamız tayin olsun. <gülüyor> <gülüyor> Çosa tayin olsun. Ay, sağ Yazdım Allah. keçer şah. Ya şey. Ferraş. Ferraş şansın olsun. Ben de, de o padişahlar her bir şey emir verir bak. Bir iki tane emir verin istiyorum ben. Benim gözüm üstüne olsun. Buyurun ben de yazın. Demeli bugünden, bugünden, ehtibaren, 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 bu günler. Bu günler. Ekibaren. Ekibaren. Bu ölçünün. Bu ölçünün. Padişahı mene. Padişahı mene mene. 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 Ha sen sen. Ha ha. Mene. Sonra kim Sonra. mene geçer Kim mene. Keçer. Kimsene keçer desene şahsa olsun. Boylu vurulsun. Uyuyorsun. Bu evet. oh, olsun. Ha. Yazdım şans sağ olsun. Yazdım. Yazdım. Cebel edin. Yaxşi. Ferraş. Böyle şans sağ olsun. Rezilimiz var, terkeyimiz var. Ancak ben hiç bu saray tanımıyorum. Bir beni ha. sarayla ha. tanış elaydı. Bu da, bu da şans sağ olsun. Bir zahmet çek. buyur. dur. Şans sağ olsun. Bana kurusun, yata otam. Orada istirahat edeceğiz, Şans sağ olsun. Buraya yemeği otamayın. Bura yemək bağlayıb. Ha. Bura da ki, sizin bağ-bağçılığınız. Bağı baxırsınız. Baxı, yəni Bəl də gezə bilərsiniz. Getməyə ha, istirahət etməyə. Aa, lap yaxşı. Bəyəm, bəyəm. Mən azənə örürsən bəyərsən. Mən. Fərq. Bəli, şanslı. Biz indi şey, bəlkə biz mətbəxə gedib çörəyi yeyəcəyik. Sən nəf chilləşirsən bu axdə. Şah sağ olsun. Mənim məsləhətim bilərdim ki, siz Bəl. uzaq yol gəlmisiniz. Bəlin. Yeməkdən qabaq bəlkə bir bahalıcı dincələsiz. Bir rəqqas oyunu olsun siz. Siz də dincələsiz. Oynasın çoxa? Bəli, ara. Çoxa oynasa sonra? Oynasın da. Oynasın şah sağ olsun. Rəqqaslar gəl. Rəqqaslar yaraşsın.